Merhaba ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere popüler bir çevrimiçi slot oyunu olan Sweet Bonanza hakkında konuşacağız. Bu videoda Sweet Bonanza hangi sitede oynanır? Ücretsiz dönüş veren siteler başlığı altında kazanç elde etmek için kullanabileceğiniz stratejilerden ve bu oyunun en iyi şekilde nasıl oynanacağına dair ipuçlarından bahsedeceğiz. Ayrıca videonun altında yer alan bağlantıya tıklayarak oyunu oynama fırsatını da bulabilirsiniz. Sweet Bonanza nedir? Sweet Bonanza, Pragmatic Play tarafından geliştirilen ve oyunculara büyük kazançlar sunma potansiyeliyle ünlü bir video slot oyunudur. Renkli ve tatlı temasıyla dikkat çekerken, yüksek volatiliteye sahip olması da oyunseverleri cezbetmektedir. Oyunda, klasik ödeme hatları yerine kümeler şeklinde kazançlar elde edilir. Yani, belirli sayıda aynı sembol bir araya geldiğinde kazanç sağlarsınız ve bu semboller kaybolarak yerlerine yeni semboller düşer, bu da daha fazla kazanç şansı sunar. Sweet Bonanza, aynı zamanda oyun sırasında rastgele ortaya çıkan çarpanlarla da oyuncuları ödüllendirir. Çarpanlar, kazançlarınızı katlayarak büyük ödüllere ulaşma şansı verir. Ayrıca, en heyecanlı anlardan biri, ücretsiz dönüşlerin aktif olduğu dönemde gerçekleşir. Bu dönemi nasıl en iyi şekilde değerlendirebileceğinizi öğrenmek için videoyu izlemeye devam edin. Online kazinoda kazanmak için stratejiler. Sweet Bonanza gibi oyunlarda başarılı olmak, doğru stratejileri uygulamaktan geçer. İşte size bazı kazanma stratejileri. Bütçe yönetimi, çevrimiçi casino oyunlarında en önemli unsurlardan biri, bütçenizi doğru yönetmektir. Ne kadar harcama yapacağınızı önceden belirlemek, oyunda uzun süre kalmanızı ve daha fazla fırsat elde etmenizi sağlar. Aksi takdirde, hızla kayıplar yaşayabilirsiniz. Deneme versiyonunu kullanma, gerçek parayla oynamaya başlamadan önce, oyunun demo sürümünü deneyin. Bu sayede, oyunun nasıl işlediğini daha iyi anlayabilir ve kazanç fırsatlarını keşfedebilirsiniz. Deneme versiyonunda risk almazsınız. Bu da size strateji geliştirme şansı verir. Bonuslardan yararlanma, birçok çevrimiçi casino, oyunculara bonuslar sunar. Free spinler, hoş geldin bonusları veya para yatırma bonusları gibi avantajlar, oyuna başladığınızda size ekstra şanslar tanır. Bu bonuslardan faydalanarak, düşük riskle yüksek kazanç elde etme fırsatınız olur. Yüksek volatiliteyi anlamak, Sweet Bonanza, yüksek volatiliteye sahip bir oyundur. Bu, büyük kazançların zaman zaman geldiği, ancak küçük kazançların daha nadir olduğu anlamına gelir. Bu yüzden sabırlı olmalı ve uzun süreli bir oyun planı yapmalısınız. Stratejik bahisler yapma, oyunda kazanma şansınızı artırmak için stratejik bahisler yapabilirsiniz. Örneğin, bahsinizin miktarını oyun ilerledikçe arttırmak, bonus turlarına daha hızlı erişmenizi sağlayabilir. Ancak, Bahis miktarınızı artırırken dikkatli olmalısınız ve her zaman bütçenize göre hareket etmelisiniz. Oynamaya başlamak için ne yapmalısınız? Sweet Bonanza, özellikle büyük kazançlar ve eğlenceli bir deneyim arayan oyuncular için mükemmel bir seçenektir. Eğer siz de bu heyecana katılmak istiyorsanız, videonun altındaki bağlantıya tıklayarak oyunu hemen oynayabilirsiniz. Hem eğlenip hem de kazanç elde etmek için bu fırsatı kaçırmayın. Son olarak, bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmında Sweet Bonanza hakkında deneyimlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Herkese bol şans ve keyifli oyunlar. Görüşmek üzere.